Şüphelendiğim bir kızla neden bu kadar hızlı bir evlilik kararı aldın Engin? Niye bu kadar acele ediyorsun?
Evet.
Ne yap ne et, o imzayı attır Engin'e. Cihan yapayalnız kalsın istiyorum.
Evet.
Hançer, annesinin izini sürerken kendini Cemil ile karşı karşıya bulacak. Cemil'in yıllardır içinde taşıdığı kırgınlıklar gün yüzüne çıkacak ve Hançer'in yaşadığı çaresizlik ekran başındakileri derinden etkileyecek. Öte yandan, Engin ve Sıla'nın sürpriz evliliği herkesi şaşırtacak. Bu evlilik, Sinem'in dikkatinin dışına çıkmayacak ve Sinem, Metin'in bakışları ve tavırları üzerinden bazı şüphelere kapılacak. Sinem, yaptığı araştırmalar sonucunda Sıla ile Metin arasında gizli bir bağ olduğunu keşfedecek. Bu durum, Sinem'in Metin ile olan ilişkisini sorgulamasına neden olacak ve onun giderek daha tehlikeli hale gelen davranışlarına maruz kalmasına yol açacak. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.